Kasaplık neymiş sana göstereceğim kardeşim. Gücünü heba ettin Renekton. Şimdi cezasını çekeceksin. Kasaptı, kuşbaşı oldu. Kasap kendi kanında boğuldu.
Rüzgarın da kolları yoktur. Ha, merhaba kardeşim.
Her şeyin sonu kan kardeşim.
Karşıma çık Shen. Ömrün uzun olmayacak. İki kişinin bildiği sır değildir.
Hain! Seni çölün kumlarına gömeceğim. Koskoca bir imparatora kafa tutmak senin harcın değil. Kum tanesi kadar değerin yok Xerath.
Sevgilisinin kalbindeki kötülüğü def etmek için genç bir kız daha ne yapabilir? Rakan, geri dönerken kötülüğünden arınıp gel, tamam mı? Elbette bizim de mutlu sonumuz olacak. Bugün değilmiş. Üzgünüm aşkım. O sefer beni kurtaramazsın.
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I.